Bu senenin ilk yarısında öyle çok beğendiğim bir film gelmedi. Genelde keyifli, ortalama işler çıktı. Ama onlar da izledikten sonra üstüne çok konuşulmayacak filmlerdi. Esas bu yılın ikinci yarısı güzel olacaktı. Ve o güzel, merak ettiğim 2023 filmlerinin açılışı da Across the Spider-Verse ile oldu. Bu filmin çok güzel olacağına kesinlikle emindim. Ama ilk film kadar olabilir mi o konuda şüphelerim vardı. Ondan girmeden önce tek beklentim vardı. O da umarım ilk filmle aynı seviyede bir iş izlerimdi. Across the Spider-Verse'ü izlememin üzerinden birkaç gün geçti. Ondan şu an gazla konuşmak yerine daha akıllıca konuşabileceğimi düşünüyorum. Ve bu filmle ilgili kısacası özet olarak şunları diyebilirim ki o da kesinlikle her alanda ilk filmden daha iyi bir film olmuş. Ama zaten bu filmi yapanlar için limit ilk film olmamış. Bayağı gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man filmini, en iyi süper kahraman filmini, en iyi animasyon filmini yapmaya çalışmışlar ve sonuç olarak da bunu başarmışlar. Çok büyük bir işe soyunmuşlar. Şu ana kadar çıkmış bütün Spider-Man içeriklerini, yani çizgi roman, film, dizi, oyun, yani kısacası bütün Spider-Man külliyatını bir yere toplamaya çalışmışlar ve bunu başarmışlar. No Way Home benim için o kadar iyi bir film değildi. Yani alt tarafı 3 Spider-Man'i bir araya getirip bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama onda bile hikayede çok boşluklar vardı. Aksiyonu çok sadeydi. Sadece eski oyuncuların hatırına çoğu kişi beğendi. Yoksa film olarak o kadar da iyi bir film değildi. Ve No Way Home bizlere sadece bir sürü Spider-Man'i bir araya getirmenin önemli olmadığını, ayrıca onlara iyi bir film çekilmesi için iyi bir hikayeye de ihtiyacı olduğunu gösterdi. Across the Spider-Verse'ü yapan bu ekip zaten bir önceki filmde bir sürü Spider-Man'i tanıtıp, onların hikayelerini anlatıp, güzel aksiyon yapıp, harika müzikler ekleyip, eşsiz görsellikler sunarak kendilerini kanıtlamışlardı. Ama konu bütün Spider-Man külliyatı olunca işleri çok zordu. Fakat yine de bir yolunu bulup yapmışlar. Karakterlerle başlayacak olursak bazıları beğenmiş, bazıları beğenmemiş ama bu film %40 hatta belki %50 Spider-Gwen filmi olmuş. Çünkü açılışı onunla yapıyoruz. Açılışta çok güzel bir monoloğu var. Bir türlü Spider-Woman olduğu hayata alışamadığını, katıldığı müzik grubunda bile uyum problemleri yaşadığını görüyoruz. Sonrasında babasıyla yaşadığı problemleri görüyoruz. Bunlar çok iyi bir şekilde anlatıldıktan sonra hikaye Miles'a geçiyor. Hikayenin ana odağı buradan sonra Miles oluyor ve bu filmin sonuna kadar da böyle gidiyor. Ama sonda Miles'ın hikayesi yarım kalmışken Gwen'in hikayesinin çok büyük ölçüde tamamlandığını görüyoruz. Babasıyla olan ilişkisi, sosyal hayatı konusunu Gwen bu filmde çok büyük ölçüde çözüyor. Miles'a gelecek olursak ilk filmin üstünden bir yıl geçmiş ve Miles büyümüş. Artık tam anlamıyla Spider-Man olmuş. Ama onun da Spider-Man olmasından kaynaklı aynı Peter'ın ve birçok diğer Spider-Man'in yaşadığı gibi kendi hayatına yetişemediğini, sürekli bir yerlere geç kaldığını, doğru düzgün arkadaşı olmadığını ve kendi dertlerini en yakındakilere bile anlatamadığını görüyoruz. İlk filmde orta yaş Peter Parker'ı çok sevmiştim. Ama bu filmde fragmanın aksine onu çok az görüyoruz. Onu daha çok görmeyi isterdim. Gördüğümüz yerlerde de artık Mayday'in doğmasından kaynaklı kendisi çok daha Olgunlaşmış ve amca Parker'a dönüşmüş. Bu Peter Parker benim şu ana kadar gördüğüm Peter Parker'lar içerisinde favorilerimden biri. Umarım ikinci bölümde daha fazla görürüz. Spider-Man 2099 konusunda fragmanlarda gördüklerimden sonra biraz endişeliydim. Çünkü onun kötü bir karakter yapılmasını istemiyordum ve zaten öyle de olmamış. Spider-Man 2099 çoklu evrenler ile ilgili bir şeyler yaşadığından özünde diğer Spider-Man'ler ile aynı olsa da diğer Spider-Man'lere kıyasla sonuca gidişat konusunda bayağı farklı duruyor. Ama onun yaşadıklarını ve anlattıklarını gördükten sonra ona çok da haksız diyemiyorum. Fakat yine de Miles yerinde ben olsam ben de aynısını yapardım diye düşünüyorum. Hikayeye gelecek olursak film iki part olacağından dolayı ana hikaye yani multiverse hikayesi çok geç açılıyor. Hatta filmin ilk yarısına kadar o olaylara Miles kısmında pek girilmiyor bile. Ama ben böyle olmasını daha çok sevdim. Çünkü bu sayede doğrudan multiverse'e girmek yerine hikaye karakterlere odaklanıyor ve karakterlerin başlarına ne geldiği gösteriliyor, neler hissettikleri anlatılıyor ve biz de bundan dolayı bu karakterlere daha çok bağlanabiliyoruz. Yani multiverse olayı, o bütün Spider-Man'lerin toplandığı yer bayağı filmin ortasından sonra. Hatta diğer Spider-Man'lerin Miles'ı kovaladığı sahneler ise iyice sonlara doğru gerçekleşiyor. Ama bütün bunları daha ilk fragmandan göstermişlerdi. Filmi izledikten sonra keşke en azından Miles'ı kovaladıkları sahneleri fragmanlara koymasalardı dedim. Filmde izleyince çok daha iyi olurdu. Ama yine de o Miles'ı kovalama sahnesi öncesinde Spider-Man 2099'un konuşması sırasındaki gerilim dozunun yavaş yavaş artması ve kovalama sahnesi çok çok iyiydi. Easter egg'lere gelecek olursak önceden dediğim gibi bütün Spider-Man külliyatını içeren bir iş olduğundan yer gök Easter egg. Buna rağmen Easter egg dozunu o kadar iyi ayarlamışlar ki hiç baymadım. Hepsi gayet yerindeydi. Filmin süresi 2 saat 20 dakika ama film bitince bu sürenin nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Filmin müzikleri ve film içinde kullanılan müzikler geçen sefer de çok güzeldi. Across the Spider-Verse'de o konuda da bir üst kademeye çıkmışlar. Filmin içinde kullanılan müzikler yine genel olarak rap, pop, hip hop tarzında ve bu türleri sevmeyenlerin bile tekrar tekrar dinleyebileceği müzikleri seçmişler. Filmin müziklerine gelecek olursak yine Daniel Pemberton yapıyor. Daniel Pemberton geçen filmin müziklerini yapmasının yanında daha önceden Kral Arthur'un da müziklerini yapmıştı. Geçen filmin müziklerini hala dinliyorum. Bu filmin müziklerini de uzunca bir süre dinleyecekmişim gibi duruyor. Geçen film tamamen Miles'ın filmi olduğundan film müzikleri Miles'ın tarzında yani elektronikti. Ama bu film yarı yarıya Gwen'in de filmi olduğundan artık film müzikleri içinde bolca bateri ve gitar seslerini de duyuyoruz. Filmin aksiyonunda ve genelinde kullanılan kamera açıları ve kamera hareketleri yine çok çok güzeldi. Bence bu filmde kullanılan kamera hareketlerinin çoğunu ilerleyen zamanlarda live action Spider-Man'lerde de göreceğiz. Filmde hem Spider-Man özgü hem de daha önceden denenmemiş çok güzel kamera açıları vardı. Filmin sinematografisi de yine tepelerde. Her karakterin dünyası, kendisi, animasyon tarzı eşsiz, benzersiz ki bunu animasyon filmi dışında bir yerde yapılması da çok zor olduğundan ilerleyen zamanlarda gelecek olan çoklu evren filmlerinin de bunun üstüne çıkabileceğini pek düşünmüyorum. Yani sonuç olarak benim çok beğendiğim bir iş oldu. Herkesin kesinlikle sinemada gidip izlemesini öneririm.
İlk film de çok iyiydi ama bence çıkan işe göre popülaritesi o kadar da yükselmemişti. Ama bu film şimdiden Letterboxd'da gelmiş geçmiş en yüksek puanı alan film ve IMDb'de en son 9.1 ile ilk 20'de yer alırken en yüksek puanı alan süper kahraman filmi konumunda duruyor. Umarım devam filminde öyle MCU falan olaya dahil etmeden kendi içinde sadece Spider-Man'leri anlatan bir hikayeyle Spider-Verse üçlemesine veda ederiz. Benim üçüncü filme olan güvenim tam. Hatta bundan daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ki eğer o kadar iyi değil de ortalama bir film bile olsa Spider-Verse sinema tarihine adını en iyi üçlemelerden biri olarak yazdıracak.